Beni öldüler. Bunların sorumlusunu abim, abim bunların da benim sorumlusu. Abi şimdi ben buradan gidip de sen buraya geldiğinde ben seni bulamayıp da geri döndüğümde sonra buraya gelip de sen saklandığında da ben seni bulamadığımda burada görüşürüz, sonra ben seni de öldürürüm. Vaa!
Kız resmen bütün hayatını anlattı anasını sat. Neyse.
Emir kurtar bizi.
Beni içeride hapsedeceğini düşünüyorsan asla.
Etmeyeceğim ya, ne olursun kurtar bizi bak. Çok özür dilerim, senin hakkında yazdığım kitapları kaldırıyorum bak.
Evet evet kaldırırız Emirki ne olursun kurtar bizi.
Pekala. Pekala deneyeceğim. Aa! Au.
Hoş geldin.
Eee, e, burada ya bir şeyler mi oluyor?
Bir dakika bir dakika Emirki bir şey soracağım. Ben Hıyartiko konuşuyorum. Şey ıı, bir duman çıkıyor birincisi ve ikincisi saçım yerinde mi?
E, saçın şu anda yerinde değil.
Ne? Keltoş olduğumu anladın mı?
Bir dakika, duman çıkıyor.
Çık çık çabuk kanka çık. Emirki nerede? Emir...
Kanka bilmiyorum.
Emirki!
Şey yok işte. E, ufacık bir kaza. Şey yani, üstüm başım duman olmuş dışında bir sıkıntı yok.
Ne diyorsun sen kimsin?
Efendim ki de içerideki
Kemir kimi?
Emir
Emir kimi?
şey içerideki şeyler patladı da.
Nasıl? Sen kimsin harbiden ya? Emir yani Emir değil. Emirki kim?
Bakın kıyafetime.
Ee,
Ne olmuş? Al kanka.
Şey yani. Patlama dışında başka bir sıkıntım olmadı da.
Kek geliyor, kek geliyor, saklanın.
Gel gel. Yürü lan ağaca. Vaa! Geliyor geliyor, ben de geliyorum. Neredesiniz lan? Gördüm sizi. Ben nereye saklanacağım? Şu çalının arkasına saklanayım. Evet, evet. Ee, burada kimsecikler yok. Allah Allah. Ben halüsinasyon mu görmeye başladım? Bir dakika, burada bir duman izleri var. Buradan aşağı gidiyor. Abi yaktım seni.
Şey, aslında aslında şaka yapmıştım ki. Şunu açıklamak isterim. Ben ona gelip uyaracağım. Lütfen video içinde lanlı, manlı, hakaretli bir şey söylemeyin.
Abi kemim kırıldı galiba.
Onları kurtarmam gerekebilecek. Ee, ilk önce kimi çıkarsam? Ya.
Selamünaleyküm.
Şey... Ben ben rehberi işten attırmak istiyordum da.
Zaten polisi aradım. Onun için sinirliyim. Bana aşağı dediler ki polisi ararsan seni bu işten kovdururuz.
E ne güzel işte, atılınca biz de arkasından güle güle diyeceğiz. Peki, peki, peki. Patron kim olacak?
Ee, çok basit canım. Tabii ki de e, başka birini bulacağız.
Çok basit. Bu iştekiler beni sevdiği için ben patron olmak istiyorum.
Ne oldu? Lan ben seni getirdim ya artık seni seviyorlar. Dua et, iyi ki seni getirdim.
Yani. Ee, şimdi.
İyi ki başkan olsun.
Tamam, şimdi.
Ayşen sen de mi?
Şimdi Hıyartiko'yu çıkartalım. Evet. Uuu, Ted fena değilmiş.
Şöyle yapacağız. Şimdi en çok kimin başkan olmasını istiyorlarsa buraya resimlerini asacak. Resmini asacaklar.
Tamam.
Bin tane fotoğraf çektirelim hadi.
Bin tane çekilemiyor ki bunda aa, yirmi tane, maksimum yirmi tane çektirebilirim.
Kaç tane şey var burada? Bir, iki, üç, dört, beş.
dört beş tane var.
O zaman geç sen bir beş tane çekil. Etti on eksik.
Çıkıs.
Ekranı değiştir artık. Bye. Şimdi resimleri şuraya koy. Tüm çektirdiğin resimleri sen de şöyle mi? Varmış. Sesin nereden geliyor bilmiyorum. Şimdi bir de ben şey yapayım, çekileyim.
Megafonun içine girdi.
Çıkıs.
Bir, iki, üç, dört, beş, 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 beş.
Çıkıs. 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 Tamam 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 tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bir de ben buraya resimleri koyacağım. Şimdi mesaiden çıktık demişlerdi onlar, değil mi? Aslında mesaiden çekildiler. Yorulmayacaklar artık. Ee, buraya gelip hemen buraya gelip bunları seçecekler ve asacaklar.
Evine dağılmışlar.
Şunları bir çöpe atalım. Elmas varmış. Şu, şunu çöpe atalım. Çaktırma. Devlet sırrı. Gel biz şu kenarda bir konuşalım. Oylarını bana versin, verecekler tabii ki de. Sana değil.
Ney?
Tabii ki de oylarını bana verecekler. Sana değil.
Senin yapacağın işine tük... Neyse işte.
Sen ne diyorsun lan bana? Geldik geldik. Aynen ya geldik. Aynen geldik. Geldik.
Ee, bak.
Abi sus sus sus. E, onlar oylarını seçecekler.
Bak senin... Bak senin peşindeyim İsmail gelmiş.
Tamam tamam sus sus, belli etme. Ö, bir dakika. Şurada bir şey yazıyor. Oylarınızı kullanın. En çok kimi patron olmasını istiyorsanız resmini asın. Aa çok iyiymiş. Ben Emirki. Aramıza yeni bir çalışan katılmıştı. Sürekli e, bakıyordu kenardan. Şeyleri dağıtmaktan hiç vakti olmuyordu. O da gelsin. Tamam. Geldim geldim sıradayım. Ben şimdi bunu satacağım, tamam. Ben de Emirki'yi çıkacağım. Ben Cat'i de seviyorum ama en çok komik olan Emirki. Son ya.
Survivor'dayız.
Hmm, hmm, Emirki. Evet. Belli ki tüm oylarını bana verdiler. Şimdi gelip bakıyorum.
<laughs> Açıklayabilirim. Ya da açıklamayabilirim. Ya ipucu falan verdirmedim. Bu doğal bir şey yani. Ha, olur öyle bir şey. Ne?
Neyse ben zaten başka bir yerin patronuyum. Başka bir işin patronuyum. Neyse ya of. Çok da umurumdaydı zaten. Ayşen. E, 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 şey şey. E, şey. Şey efendim Ketciğim. Bana niye vermedin oyunu? Ama en komik olan Bay Emirki.
Haklı.
Haklı.
Gevreğimi de yiyeyim. Üzüm yiyeyim. Oh, çıtır çıtır.
Şey, üzüm çıtır çıtır olmaz ki.
Ha, doğru lan. Ya ben bunları çöpe atacağım. Neyse ben bir yerim. Başka bir yerin patronuyum. Neyse iyi oldu en azından.
En azından buradaki çalışanları dolandıracak biri yok.
Evet yok. E abi sen başkanlığını yap. Ben de şeye gideceğim.
E, şey kahve şeysine gitti, tamam. Am, bir şey diyeceğim.
Efendim?
İlk kahveler benden. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Aa! Ee! Ben bunu.
Sonradan yeni karakter alımlarına başlayacağız.
Tamam. Yani artık paralarımızı iyi verip de görünüşümüzü değiştirecekmişsin.
Yani olması gerekenden daha iyisinden.
Ben burun estetiğine gitmek istiyorum. Burnum gözümden aşağıda.
Aslında söylemem gerekirse ha, hastanede de bir tane burnu gözü kayık bir tane e, <laughs> kadın var.
Aa öyle mi? Neyse ben bunu seçeceğim. Senin çayını herkes seçecek, emin ol.
Çay mı?
Kahveni. Senin seçtiğin kahveyi herkes seçecek, emin ol. Çünkü herkes seni seviyor. Tabii ki de Emirki'nin kahvesi.
Ş- Şey İsmail abi. <laughs> Bir şey soracağım da <laughs> umarım, umarım kızmazsın.
Efendim?
Ee, <laughs> halen sen cici kuş dedi. Halen sen <laughs> ee, grup vitamini diyor.
Bak kötü aklıma getiriyorsun. Grup vitamin deme bana.
<laughs> Yani e, sana sürekli peşindeyim İsmail diyordu.
O bana bir kere dinletmişti. Ben de beğendim diye İsmail diye adım bana sürekli onu diyor. Neyse ben bir an önce kahvemi seçeceğim. Sen bunu al. Tabii ki de ben de herkesin seçtiği, herkesin istediği kahve. Zaten ben de herkesin istediği kahveden seçiyorum biliyorsunuz. Ama Emirki'nin sevdiği kahveyi seçeceğim tabii ki de. Sen, sen de al Emirki. Ah, içersin.
Hmm,
Lan bu nasıl orada durdu? Güzelmiş.
ee,
Ben de
Bir şey soracağım.
Sor.
Bu videonun serisinin adı İşte Çalışan Kardeş Olayı olduğuna göre neden kardeş bu işte değil?
Yani bilmiyorum.
Acaba biz bu serinin adını mı değiştir? Hayır. Değiştiremeyiz.
Hayır değiştir. Hayır değiştirme Emirki. Değiştirme. Değiştirme. De değiştirme. Değiştirme.
Gözlüklü arkadaşın sesi neden böyle çıktı? Bir e, sorgulamak istiyorum da.
Benim ses bozukluğum vardı. Farklı ses tonlarıyla konuşuyorum.
Anlıyorum. Pekala. Size şuradan itibaren dinleteceğim. Şu kısımdan itibaren İşte Çalışan Kardeş Olayı bölüm dördün şu kısmını hatırlıyorsanız bu videoya beğeniler gönderin. Hele ben şunu bir bulabilsem. Çünkü bazı dosyalarımı da bilgisayarımın sabit diskinde tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Evet, dört dakika kırk üç saniye alınca buradan itibaren gerçek ortaya çıkıyor bu çocukla ilgili.
Engel değil abi, şey otizmliymiş. Ben de sesim değişiyor. Farklı ses tonlarında konuşuyorum. Ameliyat için para lazım ama alamıyorum.
Nasıl?
Çok para istiyorlar.
Burada bir şey çıkmış herhalde.
Ne çıkmış?
<laughs> Bir dakika, senin gözün ne? E, gözlüğün... Ha, anladım. Bu videonun özetini anlatalım. Bir. Ee, önce kavga çıktı, öyle böyle falandı. Ne meğersem benim ikinci kolonum gibiydi. İkincisi olarak ee, rehberi kovdurduk. Evet, yanlış duymadınız. Rehberi kovdurduk.
Nasıl kaldırdınız?
Az önce sen polisi aramadın mı? Az önce te- elinde telefon vardı ya.
Hayır, bu Cat'in eski telefonu bana verdi.
Şey, telefonu veren kimdi?
Cat.
E, telefonu verenin de vereni kimdi?
Cat mi?
Aa, e, aramak isteyen kimdi? Sendin tabii. Peki aramayı doğru...
Ne?
Aramak isteyen kimdi? Sendin ve aramayı doğru düzgün bir şekilde yapan kimdi? Cat'ti.
Yani aramasını, aramak istemesini Cat'e kim söyledi ve
Kimi aramak istemesi?
kime aratmasını istemesini polislere? Beni, bana...
Bak şimdi olay şöyle oldu. Şimdi Cat'in telefonu siz yeni şehire taşınmadan önce, önce, siz yeni şehire taşınmadan önce e, bana verdi. Sonra siz tabii ki de eski şehir yani e, bu bizim eski şehir dediğim de yani şey olan değil. E, gerçek hayatta olan değil yani. Bizim e, sizin eski yaşadığınız şehire geldiniz. Sonra e, sonra e, Cat telefonu kontrol etti. Telefonunu yanına getirmemişti. O yüzden bana da dedi ki polisi arar mısın dedi.
Bu çocuğu neden yordum bilmiyorum ya. Arkadaşlar,
Boğazım acıyor.
çocuğu sakinleştirmemiz lazım.
Otur şöyle Ahmet ya, otur sakinleş bir. Al telefonunu. Oyun yüklemiştim.
Ha?
Ne? Oyun mu yüklemiştin? Şey şey şey.
Arkadaşlar, yani işler gittikçe gidiyor. Ben bu bölümü burada kesmek istiyorum.
Hayır.
Dördüncü bölüm sona erdi.